Modası geçen bu vintage mobilyayı hayata döndürüyorum. İşe zımparalayarak başladım. İyi bir temizlik yaptım. Onarılması gereken yerleri macunla doldurdum. Bazı yerleri kaplama olduğu için parlak yüzey astarını uyguladım. Mobilya daha önceden kesilmiş olduğu için o boşluğu doldurmak ve ölü alanı değerlendirmek istedim. MDF bir kutuyu yapıştırdım ve çiviledim. Daha önce hiç denemediğim bir renk olan Kahire kahvesini seçtim. Sanırım bundan sonra en favori renklerimden biri olacak. Çekmeceler için yıkama tekniği uyguladım. Kutunun yanını kapatmak için de ahşap çam çıtalar kestim. Çıtaları yerine yerleştirip çiviledikten sonra satın aldığım büyük bir ahşap bloktan kendime ilk defa ahşap ayaklar yaptım. Kulp yerlerini deldim, ayakları monteledim. Ardından kulbu da yerleştirdikten sonra şef dokunuşuyla bu iş tamamdır. Ben çok beğendim.
Bu parça kullanışlı bir etajer haline geldi. Artık kullanılmaz gözüyle baktığınız eski mobilyalarınızı bu hale getirebileceğinizi göstermek istedim. İşte öncesi ve sonrası. Görüşlerinizi duymak beni mutlu ediyor. Lütfen.